Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Canım Annem dizisinin kamera arkasından yepyeni muhteşem eğlenceli görüntüler getirdim arkadaşlar. Canım Annem dizisinin e, kamera arkasından en güzel kareleri sizlerle paylaşmak için bir video haline getirdim ve sizlere sunuyorum. Canım Annem dizisinin başrol oyuncularının en güzel karelerini sizler için düzenledim. Eğer Canım Annem dizisinin e, küçük oyuncusu Zeynep'ten ve başrol oyuncularından muhteşem kareleri ve kamera arkası görüntüleri izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Eğer Canım Annem dizisinin en güzel karelerini görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Hoşça kalın.